Merhaba değerli dostlarım. İkramı İzhar Mektubunun Tetimmesi. İşaret-i Kur'aniye'nin başında yazdık. Risale-i Nur'un makbuliyetine imza basan ve gaybi işaretlerle ondan haber veren 8 parçadan birinci parçadır. Aynı meseleye bu risalede 29 işaret var. Sair parçalarla beraber 1000'e yakın işaretler, rumuzlar, imalar, emareler, aynı meseleye, aynı davaya bakmaları sarahat derecesindedir. Vahdeti mesele cihetiyle o emareler birbirine kuvvet verir, teyit eder. O 8'den 3 tanesi İmam Ali radıyallahu anh, 3 kerameti gaybiyesiyle Risale-i Nur'dan haber vermiş. Bu 8 parçayı Ankara ehli vukufu tetkik etmiş, itiraz etmemişler. Yalnız demişler, keramet sahibi kerametini yazmaz. Ben de onlara cevap verdim ki, bu benim değil, Risale-i Nur'un kerametidir. Risale-i Nur ise Kur'an'ın malıdır ve tefsiridir dedim. Onlar sustular, demek kabul ettiler. Gerçi bu çeşit ikramlar yazılmasaydı daha münasip olurdu. Fakat bu hadsiz ve kuvvetli ve kesretli düşmanlar karşısında az ve zayıf ve fakir olan bizlere kuvve-i maneviye ve gaybi imdat ve teşci ve sebat ve metanet vermek için mecburiyeti katiye oldu. Ben de yazdım. Benim benliğime bir hotfuruşluk verip sukutuma sebep olsa da ehemmiyeti yok. Bu hizmete, yani ehli imanı dalaleti mutlakadan kurtarmaya, lüzum olsa dünyevi hayat gibi uhrevi hayatımı da feda etmek bir saadet bilirim. Binler dostlarım ve kardeşlerim cennete girmeleri için cehennemi kabul ederim. Aziz Sıddık kardeşlerim, şimdi bir halimi size beyan etmek lazım geliyor. Ta başka sebepleri sizi müteessir etmesin. O halde şudur. Bu 20 sene tazik neticesi ehemmiyetli ve müzmin bir hastalık bana arız olmuş. Zaten eskiden beri o hastalığın esası bende vardı ki ona merdüm girizlik, yani insanlardan çekinmek, temas etmemek, temastan müteessir olmak, hatta şimdi en hafif ruhlu bir kardeşim, bir şakirimle görüşmeyi fakat Risale-i Nur hizmetine ait olmamak şartıyla ruhum da kaldırmıyor. Hatta dostane bakmaktan cidden müteessir oluyorum. Bu ehemmiyetli halde insanların bana karşı zulüm ve cinayetleri bir vesile olduğu gibi inayet-i ilahiye ve kaderin adaleti ve hizmeti imanideki ihlasın muhafazası en ehemmiyetli bir sebeptir ki hem zulmü cinayeti beşeriyeyi hiçe indiriyor, hem bu hastalığı tam bana sevdiriyor, sabır ve tahammül verir. Nasıl ki insanlar evham yüzünden beni temastan men ede ede asabıma dokundurdular, inayeti ilahiye dahi hizmet-i imaniyedeki ihlası kırmamak ve tasannukârane hotfuruşluk vaziyetine girmeye mecbur etmemek ve ziyade hüsnü zan edenlerin karşısında beni tekellüflere ve gösterişlere mecbur etmemek ve bu zamanda çok tesir eden şahsıma karşı teveccüh, muhabbet ve hizmete zarar veren kendini makam sahibi göstermek vaziyetinden kurtarmak ve Kur'an'dan gelen Risale-i Nur'un elmas gibi hakikatlerini bana mal etmekle cam parçalarına indirmemek hikmetleriyle Cenab-ı Erhamür Rahim'in bana bu hastalığı vermiştir.
Ben Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum, siz de müteessir olmayınız, memnun olunuz. Fakat fıtri teellümlere karşı tahammülüm için duanıza muhtacım. Aziz kardeşlerim, bize teslim olunan kitaplarımın yaldızlı kaplı büyük mecmualarından bir kısmına baktım, gördüm ki Nur, Gül Fabrikası'nın elmas kalemleriyle yazdıkları risaleler, o yaldızlı kaplar içinde bazen 15-20 risale içinde bulunan mecmualar o kadar güzel birer elmas kılıç hükmünde düşmanlarına karşı kendilerini büyük makamlarca ve mahkemelerde müdafaa etmek hikmetiyle hiçbir sebep yokken birdenbire Risale-i Nur'u büyük mecmualar tarzında yaptırmaya hepimizden 5 ay evvel başladık. Bunda büyük bir inayet ilahi olduğuna şüphem kalmadı ve filozofların mağlubiyetlerinin hikmetini anladık. Çünkü içtimada eczaların kuvvetinden çok ziyade bir kuvvet, hususan müdafaa vaktinde içtima ve tesanütten ileri geliyor. Kardeşlerim, çoktan size söylemek lazım gelirken unutmuştum. Kerametli 29. söz o sözün yalnız birinci makamıdır. O sözün ikinci makamı ise ehemmiyetine binaen ki bir vecihte ona da Ayetül Kübra namını İmam Ali radıyallahu anh vermiş olan 29. lemayı Arabiyedir ki Allahu Ekber gibi sair tesbihatın mertebelerindeki nurları beyan ediyor ve Hizb-i Nuriye'nin de bir mehazıdır. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dua ederim. Gizli olan her gecede muhtemel bulunan Leyle-i Kadirlerinizi tebrik ederim. Kardeşiniz Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, bilmukabele biz de Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Rüyalarınız pek çok mübarektirler. İnşallah Cenab-ı Hak sizi büyük ihsanlara mazhar eyleyecek diye bir işarettir. Bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanını kurtarmaktır. Başkalarının imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Sakın benlik ve gurura medar şeylerden çekin. Tevazu, mahviyet ve terki enaniyet bu zamanda ehli hakikate lazım ve elzemdir. Çünkü bu asırda en büyük tehlike benlikten ve hutfuruşluktan ileri geldiğinden ehli hak ve hakikat mahviyetkârane daima kusurunu görmek ve nefsini itham etmek gerektir. Sizin gibilerin ağır şerait içinde kahramancasına imanını ve ubudiyetini muhafaza etmesi büyük bir makamdır. Senin rüyalarının bir tabiri de bu noktadan seni tebşir etmektir. Risale-i Nur eczalarında tarikat hakikatine dair Telvihat-ı Tis'a namındaki Risale'yi elde edip bakınız. Hem zatınız gibi metin ve imanlı ve hakikatli zatlar Risale-i Nur dairesine giriniz. Çünkü bu asırda Risale-i Nur bütün tehacümata karşı mağlup olmadı. En muannit düşmanlarını da serbestiyetini resmen teslim ettirdi. Hatta 2 seneden beridir büyük makamatlar ve adliyeler tetkikat neticesinde Risale-i Nur'un serbestiyetini tasdik ve mahrem ve gayri mahrem bütün eczalarını sahiplerine teslime karar verdiler.
Risale-i Nur'un mesleği, sair tarikatlar, meslekler gibi mağlup olmayarak, belki galebe ederek, pek çok muannitleri imana getirmesi, pek çok hadisatın şehadetiyle bu asırda bir mucize-i maneviye-i Kur'aniye olduğunu ispat eder. O dairenin haricinde ekseriyetle bu memlekette bu hususi ve cüzi ve yalnız şahsi hizmet veya mağlubane perde altında veya bid'alara müsamaha suretinde ve tevilat ile ve bir nevi tahrifat içinde hizmet-i diniye tam olamaz diye hadisat bize kanaat vermiş. Madem sizde büyük bir himmet ve kuvvetli bir iman var, tam bir ihlas ve tam bir mahviyetle sebatkârane Risale-i Nur'a şakirt ol, ta binler belki yüz binler şakirtlerin şirket-i maneviye uhreviyelerine hissedar ol, ta senin hayırların, iyiliklerin cüziyetten çıkıp küllileşsin, ahirette tam karlı bir ticaret olsun. Said-i Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, 2 sene tetkikattan sonra mahkeme tarafından bana teslim olunan mecmualardan bugün Masumlar Taifesi'nin ve Ümmi İhtiyarlar Cemaati'nin bana yadigar olarak gönderdikleri parçaları havi büyük ve yaldızlı ciltli bir mecmua gördüm. Bu mecmuanın başında ta Kastamonu'da yazdığım bir fıkrayı size göndermek hatırıma geldi. Belki de eskiden bir sureti size gönderilmiş. Bunda kanaatim geldi ki filozoflara ve muannitlere karşı masumlar ve ümmilerin masumane ve halisane olan bu elimdeki mecmuası en büyük bir vasıtayı galebedir. İnatları kırıp insafsızları insafa getirmiştir. İşte çok yerlerden bana gönderilen mecmualar ve ümmilerin parçalarını 3 mecmua içine cem etmiştik ve mecmuanın başında bu gelen parça yazılı gördüm, size de gönderiyorum. Hem bununla Risale-i Nur'un makbuliyetine delalet eden 8 parçadan mürekkep yaptığımız bir mecmua ve kerameti Gavsiye ve Aleviye ve işareti Kur'aniye'den başka lahika vesaireden 3-4 parça daha ilave edilen mecmuanın başında yazılmaya layık bir parçayı leffen beraber gönderiyorum. Umum kardeşlerime bilhassa masum ve ümmilere selam ve dua eder ve dualarını istiyoruz. Ve bin maşallah ve barekallah onlara deriz. Onların yazılarını kimler görüyorsa takdirkârane meftun olur. Risale-i Nur'un küçük ve masum şakirtlerinden 50-60 talebenin yazdıkları nüshaları bize göndermişler. O parçaları 3 cilt içinde cem ettik. İşte bu mecmuadaki parçaları yazanların numune olarak bir kısmı şunlardır. Ömer 15 yaşında, Mustafa 13, Hafız Nebi 14, Hicret 15, Hüseyin 11, Ahmet Zeki 13, Ayşe 11, Hafız Ahmet 12.
Mustafa 14, Bekir 9, Ali 12, Ayşe 11. İşte bu mecmuadaki risaleler, bu masum çocukların Risale-i Nur'dan ders aldıkları ve yazdıklarının bir kısmıdır. Onların bu zamanda bu ciddi çalışmaları gösteriyor ki, Risale-i Nur'da öyle bir manevi zevk ve cazibedar bir nur var ki, mekteplerde çocukları okumaya şevkle sevk etmek için icat ettikleri her nevi eğlence ve teşviklere galebe edecek bir lezzet, bir surur, bir şevk Risale-i Nur veriyor ki, çocuklar böyle hareket ediyorlar. Hem bu hal gösteriyor ki, Risale-i Nur kökleşiyor, İnşallah daha hiçbir şeyi onu koparamayacak, en salih atiyede devam edecek, gidecek. Aynen bu masum çocuk şakirtler gibi Risale-i Nur'un cazibedar dairesine giren ümmi ihtiyarların dahi 40-50 yaşından sonra Risale-i Nur'un hatırı için yazıya başlayıp yazdıkları 40-50 parça 2-3 mecmua içinde derc edildi. Bu ümmi ihtiyarların ve kısmen çoban ve efelerin bu zamanda bu acip şerait içinde her şeye tercihen Risale-i Nur'a bu surette çalışmaları gösteriyor ki, bu zamanda Risale-i Nur'a ekmekten ziyade ihtiyaç var ki, harmancılar, çiftçiler, çobanlar, yörük efeleri hacat-ı zaruriyeden ziyade bir hacat-ı zaruriyeyi Risale-i Nur'un hakaikini görüyorlar. Bu ciltte az ve sair altı cildi ahirde masumların ve ihtiyar ümmilerin yazılarının tasihinde çok zahmet çektim. Vakit müsaade etmiyordu. Hatırıma geldi ve manen denildi ki, sıkılma, bunların yazıları çabuk okunmadığından, acelecileri yavaş yavaş okumaya mecbur ettiğinden, Risale-i Nur'un gıda ve taam hükmündeki hakikatlerinden hem akıl, hem kalp, hem ruh, hem nefis, hem his hisselerini alabilir, yoksa yalnız akıl cüzi bir hisse alır, ötekiler gıdasız kalabilirler. Risale-i Nur, sair ilimler ve kitaplar gibi okunmamalı. Çünkü ondaki imanın tahkiki ilimleri başka ilimlere ve maariflere benzemez. Akıldan başka çok letaifi insaniyenin kut ve nurlarıdır. Elhasıl masumların ve ümmi ihtiyarların noksan yazılarında iki fayda var. Birincisi teenni ve dikkatli okunmaya mecbur etmektir. İkincisi o masumane ve halisane ve samimi ve tatlı dillerinden, derslerinden Risale-i Nur'un şirin ve derin meselelerini lezzetli bir hayretle dinlemek ve ders almaktır. El-Baki huvel-Baki, kardeşiniz Said Nursi. Elhamdülillah bu sene Isparta'daki talebelerinizi dünyevi meşagil daha çok gaflete sokmadı. Hizmet-i Nuriye'deki gayretlerimiz ciddi bir surette devam ediyor. Her birimizin kalplerimizdeki nura karşı incizap simalarımızda okunuyor. Sanki bu talebelerinizin kalpleri sevinçle doludur.
Evet sevgili üstadımız, bütün talebeleriniz hep birden gidiyorlar. Liyakatsizliğimiz, hiçliğimizle beraber safiyane istihdam edildiğimiz bu hizmeti nuriyede bedi bir üstada hem talebe, hem katip, hem muhatap, hem naşir, hem mücahit, hem halka nasih, hem hakka abid olmak gibi cihan değer güzelliklerin hepsini birden bize veren Hazreti Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Ve bu yapmak istediğimiz şükürler dahi Halikimizin fazlıyla kalbimize gelen bir ihsan olduğunu tahattür eden biz talebelerinizin kalplerini surur ve sevinç dolduruyor. Masum Nursluların üstadımızın küçüklüğünde geçirdikleri hayatın müteşekkirane bir tarzı hal ve etvarımızda okunuyor. Hudutsuz şükürler, nihayetsiz senalar olsun o Zat-ı Zülcelal'i ki bizleri cehli mutlak dairesin derelerinden, isyan ve küfran bataklıklarından lütuf ve keremiyle çıkarıp gözleri kamaştıran en parlak bir nura talebe etmiştir. Eğer sevgili üstadımız iktiran tabir edilen iki nimetin beraber geldiğini daha evvelden bize izah etmeseydi, çok minnettarlıklarımızı kalplerimize tercüman olan kalemlerimizden okuyacaklardı. Evet sevgili üstadımız, biz kendimize bakıyoruz. Risale-i Nur'a muhatap olamıyoruz. Buna rağmen ihtiyaç şiddetlendikçe Halik-i Rahim'in merhameti tecellilerini müşahede ediyoruz. Kalbi üstad, parlak bir ayna, bir mazhar, bir makes, lisan üstad, âli bir mübelli, bir muallim, bir mürşid, hali üstad tecessüm etmiş en güzel bir örnek, bir numune, bir misal oluyor. Tavaifi beşerin ihtiyaçları yazılıyor, gösteriliyor. İşte 7 seneden beri ateş püsküren zalim beşerin hali, bugün daha çok ıstıraplı bir hale girmiş bulunuyor. Her bir zi-idrak acaba yarın ne olacak düşüncesiyle kulaklarını radyoların ağızlarına koymuşlar, mütehayyir duruyorlar. Şark'ta Japonların mağlup olmasıyla dünyanın salahı, selamete ve emn-i emana kavuşması beklenirken, deccalane bir hareket şimalde kendini gösterdiği görülüyor. Şu vaziyet herkesi heyecana, endişeye sevk ediyor. İstikbalin zulmetlerine gittiği zannıyla merakla radyoları takibe koşturuyor. Lillahilhamd, Risale-i Nur âli beyanatıyla ruhlarımızı teskin ediyor, hakiki dersleriyle kalplerimizi tatmin ediyor. İşte bugün de meydana çıkan bu dehşetli cereyanı ancak ve ancak Hristiyanlık aleminin Müslümanlıkla ittihadı, yani İncil, Kur'an ile ittihat ederek ve Kur'an'a tabi olması neticesi elde edilecek semavi bir kuvvetle mağlup edileceği işar buyuruluyor ki, Hz. İsa Aleyhisselam'ın da vüruduna intizar etmek zamanının geldiğini manayı işareyle ihtar ediyor.
Mesmuata göre bugünkü Amerika aktar aleme tetkikat için gönderdiği 4 heyetten birisini bugünkü beşeriyetin saadetini temin edecek salim bir din taharrisine memur etmiştir. Bu ise mücedditliğini mahkeme lisanıyla her tarafa ilan eden Risale-i Nur, bu mustarip perişan beşeriyetin en büyük bir saadet olacağına imanımız pek kuvvetlidir. Sevgili üstadımız başımızda ve en âli hikmetleri, hakikatleri taşıyan ve Kur'an'ın en yüksek ve mübarek tefsiri bulunan Risale-i Nur elimizde oldukça sevinçlerimiz had ve hududa alınmaz. İşte bu hakikatlerin her bir cüzü sahayı faaliyete çıksa her tarafta merakla, zevkle kendini okutturuyor. Buna bariz deliller pek çok var. Hususuyla inkar-ı haşir mefkuresini mağlup eden 10. söz matbu nüshaları ve bilhassa gizli tab edildiği halde kendini serbest okutan ve takviye-i imanda pek yüksek harikaları taşıyan Ayetül Kübra risaleleri ve inkar-ı uluhiyet mefkuresini ziru zeber eden Külliyat-ı Nur, Hüccetül Baliğa ve meyve gibi eczaları meydanda. İnşallah Kur'an'ın etrafına çevrilmek istenilen imansızlığın emansız surunu Risale-i Nur temelinden kaldıracak, imansızlığın emansız ateşini söndürüp ab-ı hayat bahşeden şarab-ı Kevser'ini bütün dünyaya emanlı iman vermekle içirecektir. El Baki huvel Baki, çok kusurlu talebeniz Hüsrev. Zatınızın şahsıma karşı haddimden pek çok ziyade hüsnü zannınızı Risale-i Nur'un şahsı manevisi namına kabul edebilirim. Yoksa kendimi o makamlarda görmek benim haddim değil. Hem Risale-i Nur mesleği tarikat değil hakikattir. Sahabe mesleğinin bir cilvesidir. Bu zaman tarikat zamanı değil, imanı kurtarmak zamanıdır. Risale-i Nur bu hizmeti lillahilhamd en müşkül ve ağır zamanlarda yapmış ve yapıyor. Risale-i Nur dairesi Hazreti Ali ve Hasan ve Hüseyin'in ve Gavs-ı Azam'ın ihbaratı gaybiyeleriyle şakirtlerinin bu zamanda bir dairesidir. Çünkü Hazreti Ali üç kerameti gaybiyesiyle Risale-i Nur'dan haber verdiği gibi Gavs-ı Azam da kuvvetli bir surette Risale-i Nur'dan haber verip tercümanını teşcih etmiş. Bu mahrem dört risale-i Keramet Aleviye ve Gavsiye'ye ait dört risale inşallah bir vakit size gönderilebilir. Mahkeme ehli vukufu onlara itiraz edememiş, yalnız bu yazılmamalıydı diye küçük bir tenkit etmişler. Ben de cevap verdim. Onlar sustular. Zaten üveysi bir surette doğrudan doğruya hakikat dersimi Gavs-ı Azam'dan Kuddise Sirruh ve Zeynel Abidin radıyallahu anh ve Hasan Hüseyin radıyallahu anhuma vasıtasıyla İmam Ali'den radıyallahu anh almışım. Onun için hizmet ettiğimiz daire onların dairesidir. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki duanızın himmetiyle 15 günden ziyade şiddetli bir hararet içinde tehlikeli ve zehirli hastalığın 2 gündür tehlikesi geçti. Hastalıkla bir saat ibadet bir gün ibadet olması cihetiyle inşallah yapamadığım çok hayratın yerini bu hastalık doldurmuş ve çok kusuratıma da kefaret olmuş, fakat zafiyet ve hastalık devam ediyor.
Latif ve manidar bir tevafuktur ki dünkü gün masumların mecmuası elime geçti, açtım. O mecmuanın başında o masumların bir kumandan hükmünde ve Medrese-i Nuriye'nin kahramanlarından Marangoz Ahmet'in gayet ziynetli ve nakışlı ve dikkatli yazdığı küçük sözler başında derc edilmiş gördüm. Maşallah Marangoz Ahmet dedim, masumların çavuşu olmuş. Aynı günde bir mektubu elime geçti, açtım. Marangoz Ahmet'in gönderdiğimiz mektupları arkadaşlara gecede okumak zamanında iki çekirge mektubun başına gelip ta bitinceye kadar dinlemelerini gördüm. Birkaç gün evvel biz mektubu yazarken iki güvercin mektubun makbuliyetini ve müjdeci serçe ve kuddüs kuşlarının müjdelerini tasdik ettikleri gibi marangozun iki çekirgeleri de güvercinleri ve müjdeci kuşları tasdik ederek biz dahi Risale-i Nur'u tanıyoruz diye lisan halleri ifade ediyor diye latif ve manidar tevafuk olmuş. Bu münasebetle o mecmua içinde mübarek kahramanlardan Küçük Ali'nin biraderzadesi Ummasum ve küçük bir Abdurrahman olan Hafız Ahmet'in yazdığı 8. şuan 8. remzinden bir sayfa evvel bir fıkra nazarıma değdi. Bir iki aydır size Risale-i Nur'un makbuliyetine dair yazılan mektuplarda şahsımın hisse-i şerefi ve hüneri olmadığını ve sırf bir ikram-ı ilahi olmasına dair yazılan parçayı, bu fıkrayı o fıkraya alakadar gördüm, size gönderiyorum. Onlara münasip bir yerde ilhak edersiniz. O fıkra Celcelutiye'nin fevkalade Risale-i Nur'a verdiği ehemmiyetten şahsımın bir leması, bir hüneri olmadığına dairdir. Şöyle ki orada demiştim. Hem ben itiraf ediyorum ki böyle makbul bir eserin mazharı olmak hiçbir vecihle o makama liyakatim yoktur. Fakat küçük, ehemmiyetsiz bir çekirdekten koca dağ gibi bir ağacı halk etmek kudret ilahiyenin şe'nlerindendir ve adetidir ve azametine delildir. Ben kasemle temin ederim ki Risale-i Nur'u senadan maksadım Kur'an'ın hakikatlerini ve imanın rükünlerini teyit ve ispat ve neşirdir. Halık-ı Rahim'ime hadsiz şükür olsun ki kendimi kendime beğendirmemiş, nefsimin ayıplarını ve kusurlarını bana göstermiş ve o nefsi emmareyi başkalara beğendirmek arzusu kalmamış. Evet, kabir kapısında bekleyen bir adam arkasındaki fani dünyaya riyakârane bakması acınacak bir hamakattır ve dehşetli bir hasarettir. Cenab-ı Hak beni böyle hasaretlerde muhafaza eylesin. Amin. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dua eder ve dualarını rica ederiz. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim, sizi mübarek Ramazanınızı ve Leyle-i Kadir'inizi ve bayramınızı bütün ruhu canımızla tebrik ve tes'id ediyoruz. Cenab-ı Erhamür Rahim'in emsali kesiresiyle sizleri müşerref eylesin. Amin.
Bu Ramazan-ı Şerif'te gerçi bir tesmim neticesinde ziyade sıkıntı ve ıstırap çektimse de Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki sabır ve tahammül ihsan eyledi ve hastalığın ehemmiyetli sevabı da ıstırabın verdiği gaflet noktalarını izale eyledi. Dualarınız berekatıyla bu defada o tesmimden tam kurtuldum. Fakat verdiği zafiyet ve sarsıntı ara sıra sıkıntı verir. Size yazmıştım ki nasıl Hizm-i Nuriye, Risale-i Nur'un ve Ayetül Kübra'nın bir hülasasıdır, öyle de 10 dakika zarfında Hizb-i Nuriye'nin bir hülasası bu Ramazan-ı Şerif'in feyzinden ve Ramazan'da telif edilen ve yeni intişar eden Ramazaniye Risalesi olan Ayetül Kübra'nın 33 mertebeyi vücub ve vücut ve tevhid 33 elsine-i külliye ile tezahür ettiği gibi ruh ve hayal ve kalp o noktadan öyle bir inbisat ve inkişaf etti ki her bir mertebenin söylediği La ilahe illallah şehadetini dediğim vakit o külli lisan benim oluyor gibi azametli bir tevhid hissettiğimden Ayetül Kübra güneş gibi iman nurlarını ruhlara telkin edebilir, şeksiz şüphesiz kanaat ettim ve gördüm ve İmam Ali'nin radıyallahu anh ona verdiği ehemmiyetin sırrını bildim. Bu defa Isparta umum şakirtlerinin hissiyatıyla Risale-i Nur kahramanı Hüsrev'in yazdığı mektup, gerçi hakkım olmayarak bana ziyade hisse vermiş, fakat Isparta ve civarı kahraman şakirtlerinin tam derece irtibatlarını ve Risale-i Nur'un tam kıymetini gösterdiğinden ve mektuplarım içinde ve lahikaya hem daha münasip gördüğünüz makamlarda yazmaya layıktır. Size bir sureti yeni hurufla gönderiliyor. Pek çok alakadar olduğum Kastamonu ve içindeki ehemmiyetli kardeşlerim Isparta şakirtleriyle vasıtayı irtibat Mustafa Osman hakikaten az bir zamanda çok ehemmiyetli bir iş görmesinden birinci saftaki haslar içine girmeye hak kazanmış. Demek ihlası tamdır ki az bir zamanda çok zaman işini gördü. Cenab-ı Hak onun emsalini o havalide çoğalsın ve selamet versin. Amin. Umum kardeşlerime ve hemşirelerime birer birer selam ve tebrik ve dua ediyorum. Said Nursi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.